Başkasını kendisine tercih etme, İsar. Allah Celle Celaluhu Haşr suresinde kendileri son derece ihtiyaç içinde bulunsalar bile onları kendilerine tercih ederler buyuruyor. İnsan suresinde ise onlar seve seve yiyeceği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Yedirdikleri kimselere şöyle derler: Biz size sırf Allah rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık ve bir teşekkür beklemiyoruz. Çünkü biz o suratsız kapkara günden, o günün azabından dolayı Rabbimizden korkarız. Allah da onlara o günün kötülüğünden korur ve yüzlerine bir aydınlık ve içlerine bir sevinç verir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna bir adam gelerek açlıktan takatim kesildi dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eşlerinden birine haber gönderdi. O da seni hak peygamber olarak gönderene yemin ederim ki sudan başka bir şeyim yok dedi. Sonra bir diğerine haber gönderdi. O da evvelki gibi cevap verdi. Hanımları hepsi benzer cevap verdiler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu gece bu adamı kim misafir edecek buyurdu. Ensardan biri ya Resulallah ben misafir ederim dedi. Onu alıp evine götürdü ve hanımına peygamberin misafirine yemek hazırla dedi. Diğer rivayete göre eşine yiyecek bir şeyler var mı dedi. Hayır, yalnızca çocukların yiyeceği şu kadar bir şey var dedi. Öyleyse onları bir şeylerle avut, akşam yemeği isterlerse onları uyut. Misafirimiz eve girince kandili söndür. Ona kendimiz de yiyormuş gibi yapalım dedi. Sofraya oturdular, misafir karnını doyurdu, onlar geceyi aç geçirdiler. Sabah olunca ev sahibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bu gece misafiriniz için yaptığınız Allah'ın hoşuna gitti dedi. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İki kişinin yemeği üç kişiye, üç kişinin yemeği de dört kişiye yeter. Müslim'in Cabir'den rivayetine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Bir kişinin yiyeceği iki kişiye, iki kişinin yiyeceği dört kişiye, dört kişininki ise 8 kişiye yeter denilmiştir.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bir seferdeydik. Bu sırada devesine binmiş bir adam geldi. Adam açlıktan yiyecek bir şeyler bulmak ümidiyle sağa sola bakınmaya başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fazladan binek hayvanı olanlar olmayanlara versin. Fazla azığı olanlar da azığı olmayanlara versin buyurdu ve olabilecek her türlü malı zikretti. Böylece hiçbirimizin fazla mal saklamaya hakkı olmadığını anlamış olduk. Sehl bin Sad radıyallahu anh anlatıyor. Bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme giysi getirdi. Bunu kendi elimle size giydirmek için dokudum dedi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu aldı. Çünkü ona ihtiyacı vardı. Onu belinden aşağı sarındı ve yanımıza çıktı. Ashabtan biri, ne güzel giysiymiş, bana verir misiniz dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olur buyurdu ve bir müddet oturduktan sonra evine gitti. O kumaşı dürüp adama gönderdi. Sahabiler adama, iyi yapmadın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ona ihtiyacı vardı ve o yüzden sarınmıştı. Hazreti Peygamber'in kendisinden bir şey isteyeni boş çevirmediğini bildiğin halde ondan giysisini istedin diyerek çıkıştılar. Adam, vallahi ben onu giyinmek için değil, kendime kefen yapmak için istedim dedi. Sehl'in dediğine göre o kumaş o adamın kefeni olmuş. Ebu Musa radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Eşariler herhangi bir savaşta yiyecekleri bitmeye yüz tuttuğunda yahut Medine'de ailelerinin yiyecekleri azaldığında ellerinde olan bütün erzakı bir yaygıda toplarlar. Bir kapla eşit olarak aralarında paylaşırlar. Onlar benden, ben de onlardanım.